Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Hatırlarsanız en son karşımızda böyle bir ordu vardı. Kral var karşımızda. Şimdi krala menzilli saldırı yapacağız. Çünkü ya bu kralı başka türlü almak çok zor. Etrafında da zaten bir sürü şeyler var. Bir tane kalkanı önüne koydum, başlattık. Evet. Ama bak. Buna ok mu geldi? Ya bak arkadaş, bizim kendi askerimiz kendimizinkileri öldürüyor ya. Ya biri kendimizi öldürüyoruz. Aha, kazandık. Gerçekten işe yaradı. Bir atlı buraya, bir atlı buraya. Eğer durum vahim ise bombacı. Aa, niye öyle oldu? Savaşçıya bakın. Aa. Savaşçıya bak. Ne yapıyor? Bomba atma ona. Eyvah. Öldü. Sakın ölme. Sallayamadı. Aha, helal olsun sana bombacı. Yine evet, bombacılar. Direkt kazandık. Zor olmadı arkadaşlar. Atlı. Keşke ortaya dikkat dağıtabilecek bir tane bir şey koysaydım. Pat yok et. O bunlar ne? Umarım güçlü değildir. Ben gene o normal fişekçilerimi koyayım da. 4 tane kalkanlı koyuyorum. 2 tane de mızraklı koyuyorum. Aa! Zıplıyor. Bu şeyler zıplıyormuş. Ya arkadaş ölmediler ya. Telef edecekler bizi. Belki bir kere daha sıksanız yaparsınız da. Yok. Yok. Aa, bir tanesi öldü. Yok. Kaybettik. Onun yerine şöyle bir destani bir ordu dizeceğim.
Bu da olmazsa atlılar. Atlılara başvurun. Şimdi zıplasın evet onlar. Yakalayın. Direkt hepsini öldürün. Evet abi arkalarından vurup öldürdüler hadi. İşte bu, kazandık. Bunlar buz okçu mu? Galiba buz okçu. Bir de böyle baltalılar var. Kovboy koyuyorum. Sonra destane orduyu diziyorum. Kalkanlar buzlu okları durdurdu. Bunlar savaşçı. Bu savaşçılar niye ölmedi? Evet neyse. Şu anda hallediyoruz. Kazandık. Evet. Bak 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 ne biçim ateş ediyor. Aa, donunca böyle oyuncak gibi oluyor. Sık ölmeden. Ölmeden sık. Vurdu. Vurdu. Vatanın için savaştım. Vurdu, öldürdü. Ana bu ne? Galiba bu kurt adam. Neyse taktiği biliyoruz. Arkaya okçu. Buraya destane ordu. Güzel bak. Kılıçlar, kalkanlar birbirine geçiyor. Eyvah, ordumuz döküldü. Dökülmedik. Hatta dökülmedik. Ok. Vurun. Bak ne biçim kaçıyor. Nasıl bir şey bu? İki tane ok geldi buna. Başka? Ya arkadaş niye vuramıyor? Aha vurdu geldi. Bitti tamam. Kaç tane üst üste vuramadılar ya. Korkutuyorsunuz beni. Şuraya kalkanla. Bu kalkanları direkt şu bombalarla yok edeceğim. Onun için de atlı. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadan da bir atlı gelecek. İki tane. Üç tane fişekçi. Durum vahimse. Evet evet. İşte bak işe yaradı. Ama atlımız çok çabuk öldü ya. Ben bu kadar çabuk ölmesini beklemezdim.
Arkadaş kurt adama atın bombayı ya. Kurt adamın aha. Öldü tamam. Hadi gel onların gözünden izleyelim. Aa, fişekçi attı. Bam. İki tanesi uçtu. Bam. Bu kaçırdı. Aha, attı bomba. Ve bom. Uçtu gitti. Hatta uzaya uçtu galiba. Hiç ekrandan da ekranın kadrajdan çıktı. Bunlara şöyle direkt bombacı atsak. Bir tane de kalkanlı. Bence işe yarar. Aa, niye böyle oldu? Kaybettik. Bu protektörlerin ne olduğunu hiç görmedik. Bunlardan koydum. Şimdi arkadaşlar doğru hesapladığım gibi zaten para tam yetiyordu bunlara, o yüzden. Ama niyeyse bunları koyunca bir oyun kastı çok fazlalar diye mi acaba? Yeniyor muyuz? Yeniliyor muyuz? Yeniliyoruz. Evet arkadaşlar, aslında bunu boş verelim. Böyle bir mod var. Birinci bu yeri bitirince diyor. Bu yeri bitirince orası açılıyormuş. Orayı deneriz. İyi tamam o zaman. Şöyle bir sürü 4 tane bombacı. Bir sürü kalkanlı. Bir sürü dediğime de bakmayın. Mızraklı. Güzel güzel bak. Bombacılar çok güzel halletti ama. Aa! Ya arkadaş bunlar niye bu kadar çabuk ölüyor? Tamam, onlardan ben de aynı orduyu ben yapacağım. Ben daha fazla baltalı koyabiliyorum. Ben tırpanlı koyayım onun yerine. Bu savaşçılar gerçekten çok güçlüymüş. Baksana her şey herkes birbirine geçti. Bu hasarları da çok fazla onların. Aa!
Sıkın artık. İşe yaramadı. Kılıçlı koydum bir sürü. Kılıçlar bakalım ne yapacak. Yapabilecekler mi? Vallahi başardılar. Demek ki önemli olan güç değil, sayıcı üstünlükmüş. Bunu öğrenmiş olduk. Ama hala ölmediler. Öl artık. Bu cellat mı artık nasıl bir şeyse aşırı güçlüymüş bu. Kazandık. Güzel. Aa var ya, buraya aşırı güzel bir şekilde bombacı gider. Bombacıları şu arkaya yerleştiriyorum. Ortaya şöyle kalkanlı. İşte bu kalkanlar hepsini ortaya toplayacak. Dikkatleri üzerine çekecek. Çabuk bombacılar, hızlı olun. Kazandık. Çok basitti. Bu da yine basit. Nasıl sıksın? Kovboyları öldürseniz tamam. 3 tane kılıçlı kaldı. Hatta 4 taneymiş. 4'ünün de boyu farklı. Yine kazan. Aa! 1v1. Bombacı. Kolaydı. Tamam, mızraklılar. Basitti. Bombacı. Şöyle bombacılarımızı koyalım. Kalkanları da çekelim. Kaybettik. Evet o zaman arkadaşlar, bu videoluk burada kalsın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.